Yapmayın ya.
115 91 14 43.
Oynayamıyorum.
Diyeceğim sadece.
Tamam. Benim uykum geldi.
Gel. Muggle. Pikle.
Kafama yedi.
Vurdun mu hiç?
Hayır. Ya of ya.
Last player standing.
Canı bir.
Oğlum amına.
Hayatımda gördüğüm en kötü şeydi.
Bekle o saçın mı?
Ya of.
Spike down. Last player.
31 can. Uy.
Helal be.
Eyvallah.
Helal kız.
Muggle o info neydi? <laughs> Ejder versene. <laughs> Allah Allah.
Atmayacağım ya. Anasını satayım.
Kanka o ikisi atsana ya.
Çok süre vardı, atsam ne olacak gerizekalı. Ölmeyecektin o zaman.
Kanka, Sakin ol bir sakin, ben sana bir şey demiyorum. Ama bak kimse körünü atmıyor kanka, şu körleri kullanın artık ya.